Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İnsanlar yalnız inandık demekle sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Andolsun ki biz hiç kuşkusuz onlardan öncekileri de sınamışızdır. Allah elbette doğru söyleyenleri de yalan söyleyenleri de bilir. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sanmaktadırlar? Ne kötü hüküm veriyorlar. Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa bilsin ki Allah'ın belirlemiş olduğu o vakit elbette gelecektir. O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Kim savaşırsa ancak kendisi için savaşmış olur. Çünkü Allah alemlerden müstağnidir. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, biz hiç kuşkusuz onların kötülüklerini örteriz ve onlara yapmış oldukları işlerin en güzeliyle karşılık veririz. Biz